Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyuna başlıyoruz. Eşim de yanımda. Eşimle birlikte başlıyoruz.
Merhaba.
Street Food Restaurant Owner. Sokak lezzetlerinde burger yaparak bir yeni oyun başlatıyoruz. Ve bu yeni oyunda bir challenge başlatıyoruz. yüz günde nerelere geleceğiz? Bakalım, önce bir yeni oyunumuzu başlatalım. Restoranımız burası ve bin dolar bir parayla başlıyoruz. yüz günün sonunda, her gün sonunda ne kadar kaldığımızı göreceğiz. Ve yüzüncü bölümün sonunda, yani yüzüncü günün sonunda sağ alt köşede görebileceksiniz. Toplamda sağ üst köşede ki paramızın ne kadar olduğu dair bir challenge başlatıyoruz.
Hadi bakalım.
Şimdi restoranımız burası. Ben bir gezinme yaptım önceki oyunda. Eşime de göstereyim. Restoranımız burası. bir dolar tabelası var ama bir dolar tabelası bir dolarımız değil tabii ki. Burası restoranımızın mutfak bölümü. Şurada sipariş bilgisayarımız. Burada dolabımız. Şurada sipariş tahtamız. Izgaramız ve minimum dolaplarımız. Kızartma bölümümüz. Bir de şurada depolama alanımız var. Buraya siparişlerimiz de buraya arka taraftan geliyor. Şuraya bir kamyon geliyor. Biz o kamyondan buraya taşıyoruz.
Biz ürünlerimizi bu bin dolar içerisinden mi alacağız?
Evet. Oyun başlarken bin dolar var. O bin dolar.
Tüm sermayemiz o.
Evet. Şurada da ürün ekranımız var. Sipariş ekranımız. Burada ürünlerimiz var. İşte bir level'lara göre buradakiler açılacak.
Açılır.
E, level'ımız da sol üst köşede gözüküyor. Mesela ve günün sonunda elimizdeki, yani şu burgerler e, kayboluyor. Yani biz buraya yüz, işte yirmi tane, kırk tane ser, sipariş verdik ve günün o gün on tane sattıysak geriye kalan otuz tane kayboluyor. Yani
Bir sonraki güne kullanmıyorsunuz.
bir sonraki güne kullanamıyoruz. Ama ekmeği kullanabiliyoruz. İşte paketleme kutusunu kullanabiliyoruz gibi. Bir tane bundan burger ekmeği söyleyelim. Bir tane burger söyleyelim. Bir tane de paketleme kutusu söyle, sipariş verelim.
Şuradan kareye bastığımızda buradan buy diyerek yüz doksan dört dolarlık siparişimizi verebiliriz. Şimdilik oyun akabinde başlayalım ve siparişimizi verdik. Kamyon gelecek. Öncelikle restoranı açmadan önce hazırlıklarımızı yap- yapacağız. Daha sonrasında da evet, kamyon geldi. Burgerimiz. Bunu hemen taşıyoruz içeri. Şöyle çarpıya basarak koyduk.
Kamyonu daha yakına mı çekseymiş acaba?
Evet <laughs> ama sonra bu şöyle koyalım. Evet, bunu da bıraktık. Ekmek, onu da aldım. Onu da buraya koydum. Daha sonrasında şurayı açalım. Şuradan şu kabımızı alalım. Şöyle getireyim, koyayım. Kare ile açtık. Şöyle yaptım. Bunları yerleştirelim. Ve kutumuzdaki ürünümüz bitti. Bunu alalım. Dolabımıza koyalım. Dolabımızın kapağını kapattık. Kutumuzda gidip çöp kutusuna atalım. Ve şuradan. Şimdi öncelikle bir tane burger yapmamızı bekliyor. Bir, bunu da kapağını açalım. Bir tane şuradan burger alacağız. Izgaramızı atıyoruz. Dolabın kapağını kapatalım. Bir tane paketleme kağıdı. Paketleme kağıdından sonra ekmek.
Ekmekleri buraya koyamıyor muyuz? Oradan mı alacağız her seferinde?
Buraya da koyabiliriz kutuyu.
Hani düzen olsun diye böyle de ve şu anda pişti. Bunu üstüne koyuyoruz. Bunu da kapattıktan sonra yüzde seksenden sonra pişmiş oluyor. Kareye basarak paketlememiz yapılıyor ve şu anda restoranı açabilir duruma geldik. Restoranı açmak için şöyle geliyoruz. Şuradaki butona çarpıya bastığımızda restoran açıldı. Ve birazdan sipariş gelecektir. Sipariş buraya geliyor. Şuradan da bir tepsi alalım. Tepsiye koymadan sipariş veremiyoruz. Veya içeride de burada da tutabiliriz. Şunu gelip içine koyuyoruz. E, sipariş gelmedi. Hadi çabuk para satıp para kazanmamız lazım.
Hı hı. Geldi. İlk, ilk müşterimiz.
Ve ilk siparişim. <laughs> Bakalım. Evet. Burada satış yaptıktan sonra burada da görebiliyoruz kaçıncı masada oturduğunu. Sonra siparişleri buradan da görebiliyoruz. Yani ileride yeni oyun, yeni siparişler evet açıldığında buradan da görebiliyor olacağız.
<laughs> Mutfaktakiler de görmüş olacak.
Gidiyoruz bunu.
Bir müşterimiz daha geldi.
Evet. Hızlıca da tamam. Hemen gidelim şuradan açalım. Bir tane burger alıp ızgaraya atalım. Önce paketleme kağıdı, sonra burger ekmeği. yüzde seksenden sonra aslında pişmiş duruma getiriyor. Şöyle paketledik. Şuraya bir tepsi koyduk ve gidip şimdi şurada da tepsimiz alıp önce çöp kutusuna içindekileri atıp sonra tepsimiz burada oluyor. Alıp içerideki tezgaha ya da buradaki tezgaha da koyabiliriz. İçerideki tezgaha koyabiliriz. Bir şey deneyeceğim. Bakalım. Direkt paketlemeyi üstüne koyabiliyor muyum? Koyuyorum. <laughs> Güzel.
Bence ekmek de hazırla. Bir tane dursun orada.
Evet. Aynen onu da yapayım. Ekmeğin üst üste koyamıyoruz. Evet. Şuradan bir tane daha.
Evet, bir siparişimiz daha geldi. Hemen bir köfte alalım. Yok, sen kal. Köfte alalım. Izgaraya atalım.
Buzdolabının kapısını açık bırakıyorsun.
Klasik evde dining. Müşteri geldi. Bakacağım. Evet. Evet. Bunu hızlıca hemen verelim. Koşalım. Sonra diğer müşteriye koşalım. Evet. Bir tane daha alalım. Tamam. Eğer buraya bir tane koyalım. Hemen hızlıca müşteri takip edelim. Kaç oldu? Bitmek üzere. Evet. Bir tane hızlıca. Evet. Bunu da alalım. Şurada tepsimiz. Ve içeride tepsimiz hazır olsun.
Dursun. Bence ekmek de al şimdi hazır olsun.
Saat kaç? on üç. Tamam. Müşteri yok. Tamam. Hemen şuraya. Evet. Level olarak evet. Domates açıldı. Domates siparişi gelebilir şu, şu anda.
O zaman domates siparişi vermemiz gerekmiyor mu?
Domates siparişi vermemiz gerekiyor. Ama eğer gelmezse de elli dolar ödememek için. Çünkü her siparişe elli dolar veriyoruz.
Hı.
Bu domates isteyecek gibi geliyor bana.
Aynen öyle.
<laughs> Hemen domates siparişi verelim. Domates var. Bundan da sipariş verelim ki. Evet. Tamam. Şimdi burada evet. Burgerimizi halledelim.
Siparişte gelir umarım. Heh, gelmiş.
Gelmiş.
Aha.
Neyse, hizmet hızlı.
Evet, şuradan önce şimdi şöyle koyalım. Kapağını açalım. Bir tane alıp üstüne koyalım. Yok, olmadı.
Ekmeği koyma.
Öyle götürelim. Sonra müşteriyi kaçıralım. Ha, bir müşteri daha gelmiş. Buyurun. Aha da müşteri gitti.
Müşteriyi kaçırdın.
Aa, kaçırdık müşteriyi ya. Neyse, hemen hızlıca şu gidip diğer paketi de alalım. Evet. Müşteri yok. Hemen şuradan koyalım. Müşteriyi de bir taraftan kolluyorum. sekiz yüz on altı dolarımız var.
Müşterinin tepsisini alabilirsin masada.
Evet. Burayı temizleyelim. Evet.
Müşteri gelmiş. Kaçırdım.
Ne oraya gelmiş? Şu kapı. Evet. Bir müşteri daha geldi.
Onu da kaçırma.
Bu domatesli.
Ekmeğin ne kadar var bu arada?
Bakacağım. Hemen tezgaha alalım. Şunu bir öncelikle verelim. Bu iki numaralı masa. Domatesli istiyordu.
Yine bir tane daha hazırlıklı olalım. Evet. Ve şimdi bakıyorum. Level altıda patates kızartması açılacak. Normal burger. Nasıl gidiyoruz ya? sekiz yüz elli yedi dolarımız var.
Evet.
Elimizde malzeme de var. Sadece.
Hmm, diğer müşteriyi de kaçırmayalım.
Tamam.
O dolap hep açık. Hiç kapanmıyor.
Ya ne olacak ya?
<laughs> Etler, etler bozulacak. Daha ilk günümüzden şikayet almayalım.
Hadi kapatıyorum.
İlk gün çok tenha dükkan.
Evet. Yukarıda popülasyon sayımız arttıkça tabii karımız ve gün sonu geldi. Evet. Şimdilik bu,
O zaman kapatma şeyini yapman gerekiyor mu?
evet yapacağız onu da. Müşteri gitsin. Şimdilik şunu kapa- kapatalım ağzını.
Evet. Bunda. Evet. Şimdi tamam. Burası.
Dışarıdan kapanma yapmayacak mısın? O genel dükkan açılışı mıydı yoksa?
Evet. Dükkanın açılışı ama şu kapanış şuradaki arabadan yapacak. Şu sarı noktada gösteriyor ya.
Hmm.
Buraya geldiğimizde çarpıya bastığımda dükkan, yani o günün bitişi yapılacak. Şöyle basıyorum. Bu da evet günün özeti.
Eksi yüz dört.
Evet. Siparişi kaçırmamışız. on kişiyi kabul etmişiz.
Sipariş kaçırmamış mıydık? Bir tane gitmişti sanki.
Yok, sipariş yani hazırlarken kaçırmadık.
Ama hazırlarken kaçırdık.
Evet, böyle ve günün sonu.
Günümüzü bitirdik.